Gelecekte insanlar robotlaşabilir mi? Gelişen teknoloji hayatımızı her geçen gün daha da değiştiriyor. Yapay zeka ve robot teknolojileri sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi günlük yaşamımıza entegre olmaya başladı. Ama bir soru var ki bu gelişmelerle birlikte aklımızdan çıkmıyor. Gelecekte insanlar robotlaşabilir mi? Düşünsenize, biyonik uzuvlar, akıllı cihazlar ve zihin bilgisayar arayüzleri. Hepsi insan vücudunu ve zihnini geliştirmek için tasarlanmış. Ancak bu durum insan kimliğimizi tehdit edebilir mi? Ben kimim sorusu belki de en önemli sorulardan biri haline geliyor. Bir yandan bu teknolojiler hayatımızı kolaylaştırabilir, fiziksel yeteneklerimizi artırabilir. Ama diğer yandan toplumsal eşitsizlikler ve işsizlik gibi sorunlar kapıda. Sonuçta insan ve robot entegrasyonu geleceğimizin şekillenmesinde önemli bir rol oynayacak. Bu dönüşümü dikkatle izlemeli, etik ve sosyal sorumluluklarımızı unutmamalıyız. Gelecek, teknolojiye nasıl yaklaşacağımıza bağlı.